Elif?
Evet. E, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar ani oldu ki doğrusu böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Biliyorum. Haklısın ama bu benim için ani değil. Bir süredir düşünüyordum zaten. Bu teklifi yapmak için biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu farkındayım. Senin hazır olmanı beklemeyi tercih ederdim ama madem olaylar böyle gelişti, bu düşüncemi bilmenin şimdi daha fazla önemi var. Bana hemen bir cevap vermek zorunda değilsin Elif. Bu konuyu iyice düşünmeni istiyorum.
Teşekkür ederim.
Artık benim ikimiz için ne hayal ettiğimi biliyorsun. Gerisi sana kalmış. Ha, istifa mektubun çöp sepetimde. Senin arkandan yırttım. Hiç vermediğini varsayıyorum. Tamam mı?
Ömer, çok naziksin gerçekten. Öyle istiyorsan
Öyle istiyorum. Seni görmemeye dayanamam. Ben artık gideyim. Bu ani baskın için hepinizden özür dilerim.
Ay ne özrü, aşk olsun, size bir şey ikram edemedik bile.
İkram için özel olarak geleceğim. Söz.
Tamam, en kısa zamanda bekliyoruz.
Hoşça kal Nalan. Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Hoşça kal. Görüşürüz.
görüşürüz.
Ay çok tatlı bir çocuk bu ya.
Evet, fena değilmiş. Ben de gıcığın teki sanıyordum.
Anneciğim pes. Sanki evlenme teklifini sen aldın.
E ne yapayım? Sanki her gün böyle şeyler oluyor da.
Anne, bana bir söz vermeni istiyorum. Bu teklif üçümüzün arasında kalacak. Komşularla falan konuşmak yok, tamam mı?
Tamam, kimseye söylemem, merak etme.
Heh.
O at çiftliğinin adresini buldum Yılmaz Bey. Buraya bırakıyorum.
Teşekkür ederim Gülçin.
Ne o at çiftliği filan? Nereden çıktı bu merak?
Çok sevimli hayvanlar abi.
Başka bir şey yoksa izninizle.
Tabii Gülçin Hanım, teşekkür ederim.
Bak, at binmeyi öğrenmek istiyorsan öyle bilmediğin çiftliklere gitmeye gerek yok. Bizim çiftlikte öğrenebilirsin.
Tamam abi, bakarız.
Merhaba.
Ömer Bey, ne güzel sürpriz. Siz buralara gelir miydiniz?
Bir uğrayayım dedim. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi, uğraşıyoruz işte. Antalya'da büyük bir mağaza bizimle anlaşmak istiyordu ya.
Şu alışveriş merkezinin içindeki büyük mağaza.
Evet, yarın buraya gelip yeni koleksiyonu görmek istiyorlar.
İyi.
Ben havaalanından karşılayacağım.
Bir öğle yemeği yemek istiyorlar bizimle. Siz de katılmak ister misiniz?
Yok. Siz idare edin bensiz.
Peki, ben size bir kahve getireyim.
Olur.
Berke'ye dosyayı uzatır mısın lütfen?
Elif Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ömer Bey, iyiyim. Siz?
Şimdi çok daha iyiyim. Eh. Bu kadar ziyaret yeter. Ben kaçayım artık, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Size de.
Aa, gitti mi?
Hı hı.
Ben de kahve getirmiştim, ne olacak?
Bir şey olmaz, ben alırım. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.